Deprem bölgesindeki çalışmalar da aralıksız devam ediyor tabii ki. Depremzedeler için inşa edilecek konutlarda Hatay ve Kahramanmaraş'ta ilk kazma vuruldu. Seferberlik elbette bununla sınırlı değil.
3 Mart itibariyle 11 ilimizde 21.244 konutumuzun yapımını başlatmış oluyoruz.
Deprem bölgesinde seferberlik sürüyor. Asrın felaketinde yaralar hızla sarılıyor. Hatay'ın ardından Kahramanmaraş'ta da ilk kazma vuruldu.
İnşallah önümüzdeki 2 ay içerisinde de 11 ilimizin tamamında 244.000 konutumuzun temellerini atacak köylerde eş zamanlı bir şekilde yürüteceğiz.
TOKİ deprem üssü Pazarcık'ta 839, Afşin'de 501 olmak üzere toplam 1340 konutun inşasına başladı. Depremin vurduğu 11 ile yapılan yardımlar her geçen gün artıyor. Bölgede şu ana kadar 332 çadır kente 360.167 çadır kuruldu. O çadırlarda 1.440.668 depremzede kalıyor. Bölgede konteyner kentlerin kurulumu da aralıksız sürüyor. 189 konteyner kentte 90.914 konteynerin kurulumu tamamlanmak üzere. Konteynerlerde kalan depremzede sayısı ise 34.120. Bölgede 2284 mobil duşla 5058 tuvalet konteyner depremzedelerin kullanımına sunuldu. Deprem bölgesinde 1.593.808, diğer illerde ise 329.960 depremzedeye barınma hizmeti sunuluyor. Bölgede an itibariyle 4667'si arama kurtarma personeli, toplam 228.591 personelle 18.048 iş makinesi, 75 uçak ve 108 helikopter görev yapıyor. Depremzedelere 369 mobil mutfakla toplam 97.451.326 sıcak yemek dağıtımı da yapıldı. 1.025.204 depremzedeye ise 10'ar bin liralık destek ödemesi yapıldı.